Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl dezenfektan yapılır bunu göstereceğim. İhtiyacımız olan şeyler su, limon, elma sirkesi, karbonat. İlk olarak sirkeyi alıyoruz. Biraz döküyoruz. Evet, biraz, biraz daha dökelim. Tamam. Sonra karbonatı alıyoruz. Güzel oldu ya. Şimdi görüyor musunuz? Köpürüyor. Hoşuma gitti. Geçti ya. Sonra limonumuzu sıkıyoruz. Bitti. Diğer limonumuzu da alıyoruz. Şimdi biraz karıştırıyoruz. Güzel kokuyor. Biraz su ekliyoruz. Bakalım kokusuna. Biraz daha karbonat. Hı. Biraz daha şuradan yapalım. Artık bunun ömrü bitti. Kavanoz da şurada dursun. Güzel kokuyor. Artık suya da gerek kalmadı. Hatta biraz olsun diye limonu da biraz da karıştıralım.
İşimize döküyoruz. Şimdi biraz çalkalayalım. Açıyoruz. Biraz elimize dökelim. Evet, müthiş oldu. Arkadaşlar, dezenfektanımız bitmiş bulunuyor. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Diğer videomda görüşmek üzere.